Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PlayStation 4'teki hard disk nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz parlak yeri çıkartacağız arkadaşlar. Üstüne hafifçe bastırıyoruz ve tırnaklardan kurtarıp sol tarafa doğru çektiğimiz zaman kapağını açıyoruz arkadaşlar. Vidaları sökmek için buradaki gibi yıldız tornavidalar kullanacağız. İlk önce bir vidamızı söküyoruz arkadaşlar. Daha sonra kızaklı olduğu için buradaki tutma yerinden tutup çektiğimiz zaman hard diskimizi çıkartıyoruz. Hard diskimizin etrafında bir koruma demiri var. Onun da yanlarında iki tane vida var. Bu iki vidayı da söktüğümüz zaman hard diskimizi buradan çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar yeni hard diskimizi yerleştirip vidaları takıp kapağımızı da kapadıktan sonra PlayStation'ımızı tekrar kullanabiliriz. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.